Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezsen de kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup Siz de çok takmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuzu. Türkiye'nin sevdiği yüksek ayda Ay taşlaşmasından yepyeni görüntüler geldi. Gündemde deniz geldi. bunun yeni paylaşmayı siz de bir videomda Umarım beğenirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.